Sonuna kadar izleyin dostlar, yoksa yapamazsınız. Hiçbir yerini sardırmadan sonuna kadar izleyin, tamam mı? Evet, haydi bakalım. Evet, Piggy oyununa girdik ve Book 2'yi seçiyoruz ve buradan arkadaşlar Alice Chapter 1'i seçiyoruz yine ve Traitor'u seçiyoruz. Bakın burası çok önemli ve 3 oyuncuyla girdik biz, görmüş olduğunuz gibi. 3 oyuncuyla girerseniz çok daha kolay oluyor çünkü bir tanesi botu oyalayacak arkadaşlar ve diğeriniz, yani kılıcı kim alacaksa kendiniz, o kişi de mor butonlara basacak. Şimdi oyuna ilk girdiğimiz an ilk yapmamız gereken şey bir tane odaya gidip 722 rakamını girmek. Hemen buraya doğru giriyoruz. Bakın beni çok iyi izleyin. Buraya doğru geliyoruz ve burada 722 rakamlarını giriyoruz. Bu rakamı girmezseniz kesinlikle arkadaşlar event aktif olmaz. Evet, şimdi geri dönüyoruz ve restoranda bekliyoruz. Bu sandalyenin arkasında mor buton belirecek arkadaşlar. Ve butonlardan iki tane daha belirecek. Hepsini yeni şimdi size göstereceğim. Evet, bayağı bekledim. Bakın 7 10 <clears throat> 14 oldu, 7 13, 7 12 oldu, 7 11 oldu. Hala beklemeye devam ediyorum. Şimdi çıkacak. Evet, şimdi çıktı. Bir tanesi buradaydı. Bastım hemen ve gidiyorum arkadaşlar. Mor butonlara basmanız lazım. Şimdi bir tanesi de çamaşırhanenin orada. Hemen buradaki butona da bastık. Evet, ondan sonra 722 yazdığımız yere geri dönüyoruz. Bir tanesi de burada, bakın mor buton. Evet, bu üçüne de bastık ve artık işimiz bitti. Artık kendimizi öldürebiliriz. Size bir taktik vermek istiyorum. Botu nasıl oyalayacaksınız? Bakın bu şekilde botu oyalıyorsunuz arkadaşlar. Bir tane kullanıcı polisin üstüne zıplasın. Piggy sürekli onu takip ediyor. Bu şekilde oyalamış oluyorsunuz. Aynen bu taktikle ve artık kendinizi öldürebilirsiniz. İlk eventi tamamladık dostlar. Şimdi ikinciye geçiyoruz. Yine play diyoruz, book 2 diyoruz ve bu sefer geçeceğimiz yer arkadaşlar store haritası ve eğer VIP server sahibiyseniz komutlarla kendiniz de belirleyebiliyorsunuz bunları, kimin Piggy olacağını, ondan sonra kimin hangi store'u seçeceğini, hangi chapter'ı seçeceğini falan. VIP server almanız lazım yani, çok kolay. Ve Infection'ı seçiyoruz arkadaşlar. Infection ve store haritası. Evet, Raptors bakın Piggy oldu. Biz Raptors'u Piggy olsun diye seçtik. Piggy olan kişi size saldırmıyor arkadaşlar. Bir yerde AFK bir şekilde bekliyor. Siz de rahat rahat şimdi göstereceğim şeyleri yapıyorsunuz, tamam mı? Yani VIP server'ı mutlaka alın. VIP server zaten Piggy'de ücretsiz arkadaşlar. Demin de size zoomladım, gösterdim. VIP server sahibi komutlarla bazen mesela Infection Traitor falan çıkmıyor harita modlarında. Onu kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Bu haritada kesinlikle Infection oynayacağız. Bakın oyun en başında eğer bu yeşil arabanın yanında bu ayıcığı görüyorsanız doğru yoldasınız demektir. Şimdi bize bir tane mor iksir şişesi, mor ayı ve mor oyun konsol lazım. 3 adet eşyayı arkadaşlar alacağız ve 3 adet de anahtarımız var. Onlarla alıp gizli kapıyı bulup eventi bitireceğiz. Evet, şimdi ilk önce mavi anahtarı aldım. <clears throat> Mavi anahtarla buradaki kapıyı açacağım. Buraları çok sardırmıyorum çünkü karışık. Çok iyi izleyin. Bütün anahtarları açıp diğer kapıları açmanız gerekiyor. En sonunda arkadaşlar makas bulmanız gerekiyor. Bazı şeyleri bulmanız gerekiyor. Ondan havuç bulmanız gerekiyor. Falan filan bir sürü şey bulmanız gerekiyor. İki kişi yaparsanız ama çok kolay. Evet, buradan da Turuncu anahtarı aldım. Görmüş olduğunuz gibi devam ediyoruz. Ve şimdi arkadaşlar ileri ileri gitmeye doğru devam ediyoruz. Bakın birazdan bu raflara geleceğiz ve o 3 adet eşyayı buradaki raflara yerleştireceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Hepsini sardırmadan sonuna kadar izleyin. Evet, kırmızı anahtarı da buldum. Kırmızı anahtarı da kendime şöyle bir alayım. Alsana oğlum kırmızı anahtarı. Ah, bir türlü alamadım. Evet, kırmızı anahtarı da aldım. Şimdi kırmızı anahtarlı kapı neredesin? Havuç orada bakın. Evet, Real Duman sen havucu al. Havucu alıp arkadaşlar şeye götürüyorsunuz. O da rafı itiyor. Diğer bot gibi bir şey var, ona götürüyorsunuz. Evet, kırmızı anahtarı da aldım. Buraya doğru geldim. Hala dolaşmaya devam ediyorum. Şimdi bana bir oyun konsolu lazım. Oyun konsolunu bulmam gerekiyor dostlar. Bakalım oyun konsolu nerede? Şurada da radyo cihazı gibi bir şey var. Evet. En son arkadaşlar bakın. Burada bir gizli kapı olacak. Buraya geleceğiz. Tam haritanın burasına. Kılıç buralarda. Evet. Şimdi bakın oyun konsolu burada arkadaşlar. İlk eşyamız oyun konsolu. Oyun konsolunu aldım. Sandalyenin arkasına gizlenmişti. Şimdi buradaki rafları sürekli tıklayın. Hangisinde olduğu belli olmuyor. Buradaki rafları sürekli tıklayın. En sonunda girecektir birine. Evet. Evet bakın oraya yerleşti. İlk oyun konsolunu yerleştirdim dostlar. Şimdi iksir lazım ve mor ayı lazım. Şimdi bunları almaya gidelim abi. Evet, eğil eğil, evet. Arabanın oradaydı arkadaşlar mor ayı. Hemen onu da alalım. Evet, şu an ben aldım mor ayıyı ve gidiyoruz yine. Bakın detaylı şekilde, en detaylı şekilde baştan sona kadar anlatıyorum sizlere. Full temiz bir anlatımla. Şimdi iksir şişesi de bu haritada arkadaşlar. Tam bu odada bakın şurada görüyor musunuz? İksiri de yine alalım şöyle abi şişeyi. Evet, mor şişe bu da. Gel bakalım buraya doğru. Gel gel gel. Aha, alamadım bir türlü. Lan sıkıştım. Evet, bunu da en sonunda aldım. Şimdi mor ayı ve iksir şişesini buradaki rafla yerleştireceğim arkadaşlar. Evet, şimdi yerleştirelim bakın. Deniyorum sürekli. Bazılarını olmuyor. Evet, sürekli tıklayın bakın. Evet, iksir şişesi buraya yerleşti ve ayı da buraya yerleşti. 3 eşyayı da yerleştirdim dostlar. Şu an bunları yaptım. Şimdi bize lazım olan şey, bakın burada bir gizli kapı var. Çatlak, görüyor musunuz? Buraya yeşil, mor ve mavi anahtar gerekiyor. Şimdi yeşil, mor ve mavi anahtarları <clears throat> almaya gidiyoruz. Bakın mavi anahtar ve yeşil anahtar Real Duman'ın elinde. Ben de şimdi arkadaşlar mor anahtarı bulacağım. Mor anahtar nerede? Makası aldım. Hemen gidiyorum abi. Gidiyorum gidiyorum. Nereye doğru gidiyorum? Bakın çalıların olduğu bir yer vardı dostlar. Oraya doğru gidiyorum. Mor anahtar bu çalıların içerisinde. Evet, kes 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 kes. Dediğim gibi yeşil anahtar ve diğer anahtar zaten şu an benimle birlikte oynayan Real Duman'ın elinde ve evet, mor anahtarı da aldım. İkimiz arkadaşlar toplamda 3 anahtara sahibiz ve şimdi gidiyoruz. Bakın burayı çok iyi dinleyin. Son odada arkadaşlar kılıç alacağız ya bu anahtarları koyduğumuz zaman. Kılıcı kim giderse, kılıcın üstüne kim giderse, kim alırsa sadece ona geliyor normalde. Fakat biz bir bug yaptık. İkimize birden <laughs> geldi arkadaşlar kılıç. Evet, işte mor kılıç burada görmüş olduğunuz gibi ve kılıcı şu an aldım kardeşlerim. Evet, çok sevinçliyim. Normalde sadece bana gelmesi lazım fakat yanımdaki Real Duman'a da geldi arkadaşlar kılıç.
Nasıl oldu bilmiyorum. Belki de düzeltmişlerdir bunu. Belki de herkese geliyordur. Siz bu oyunda denersiniz. Benim bildiğim kadarıyla tek bir kişiye gidiyor arkadaşlar kılıç. Evet. Şimdi bu mor kılıcımıza bakalım dostlar. Nasılmış? Evet, işte Sabrina Swords of Healing gerçekten efsane gözüküyor dostlar. Mükemmel. Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki video